Ya ne var Şehriban abla, ne var? Günaydın.
Günaydın.
Aa Şehriban abla zayıflamışsın, Türkiye güzeli gibi olmuşsun. Hoş geldin. <laughs> Şehriban abladan başkasına da kapı açtığımız yok ha. Özlemişiz başkasına kapı açmayı. Sen nereye gittin kız sabah sabah?
Ya ben hep erken kalkarım. Baktım siz uyuyorsunuz. Ben de bir fırına gideyim dedim.
Erken kalkılır mı ya?
Bana bakın, simitler var ya sıcacık. Kız sen fırının yolunu falan ne ara öğrendin be?
Sizin mahalle çok tatlı ya. Böyle eski kafa falan.
Ne sandın kızım, ne sandın? Biz öyle fıs fıs mekana girecek göz var mı ya? Kızlar, büyümesin bitsin, tuvalete gireceğim. Orada rahatsız edilmek istemiyorum.
Ay, sanki sen çağırsan ben oraya geleceğim. Delimine bana bak, domates var, çok güzel peynir var. Küt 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 vuracağız bu simitleri, vuracağız.
Derya. Zeynep.
Zeynep diye de uyanır mıydın eskiden? Çok özledim seni.
Zeynep. Anlattım sana her şeyi. Yapma böyle.
Ne pis bir dünya bu be.
Hayda. Nereden çıktı şimdi bu?
Ne bileyim aklıma geldi. Sen hep iyi ol istiyorum.
Ya Zeynep ne oluyor sabah sabah? Hı?
Ne bileyim. Seni böyle aylar sonra görünce...
Hala sulu zırtlaksın ha. Gel bakayım. Bak ne sana, ne bana, ne de kimseye zarar gelmeyecek, tamam mı? Geçecek bugünler. Derya.
Alo. Kahvaltıdan sonra dükkana gideceğiz. Tamam. Anladım. Bir şekilde gitmemesini sağlayacağım. Bunu itiraz olarak anlamayın ama kötü bir şey olmayacak değil mi? Alo. Alo.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?